Bugünkü videomuzda ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz ancak Metehan'ın sunucusundayız. Ve şu an buraları iyice geliştireceğim. Nether Wart topladım, Nether'a gittim, Blaze kestim. Her yeri biçtim. Ondan sonra buraya süsleme yapacağım. Buraya Nether Wart e, şey yapacağım. Nether Wart ne işe yarıyor derseniz sanırsam iksir yapmaya işe yarıyor. Yani işe yaram iksirin yani o şekilde işe yaramasını işe yarıyor diye biliyorum. Beyniniz yanmış olabilir, benim de yandı. Her neyse. Şöyle bir sürü malzeme topladım. Portalı da kırmışlar. Aferin insanlara. İçerideki portalı değil. Oradan çıkmışlar. Oradan çıktığım portalı kırmışlar. Garip ya. on tane elmas buldum bu arada madende geze geze. Ayrıca bir sürü yaratık spawnerların yerlerini buldum. O spawnerlardan da altın elma çıktı. Çok güzeldi. Tatlı. Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle. Süsleme olarak ben bunu seviyorum. Diğerleri ise normal halinde olacak. Şunu da yapalım. Hop. Hop. Şunu da yapalım. Hop. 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 Sonra buradan buraya. Yeah boy. It's so good. Ah, sunucu isterseniz siz de gelebilirsiniz. Ee, Metehan artık aç açmayacak ama Eymen açıyor. O da bazen açıyor. yirmi birde açıyor. Ay, akşam yirmi birde açıyor. Ba bir ihtimal açabiliyor. Kendi işleri de oluyor sanırsam. İnternette bozuldu bu sıralar. Sanırsam bu yetmeyecek. Oha lan, tam yetti. Ha, şuraya e, bozacağız biraz sanki. Olsun. Şundan koyacağım. Bunlar orijinal hali. Bunları dört tanesini birleştirerek e, e, neydi? Şunlardan yapabiliyorsunuz ve çok tatlış duruyor. Çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle alalım. Hop yapalım. Sonra bunlardan isterseniz böyle yol yap yaparsınız cool dursun diye bunlardan da kullanabilirsiniz. Güzel duruyorlar. Bence. Şu olmadı yalnız. Ve oyun bu sıralar nedense çok kas kasıyor. on altı kişiden dolayı olabilir. Yes. Alabilir miyim? Hı, teşekkürler. Evet, bence şimdilik iyi. Şunu çok güzel. Neyse. Şunu bu arada kırsam mı? Ya da dursun ya. Şuralara bir şeyler döşeyeceğiz. Nether'a giderim, bir şeyler alırım.
Yalnız envanter çok dolu. Boşaltmak istemiyorum. Çalınacak diye korkuyorum. Ha, çalınmak demişken. Madene gittim. Bir sürü e, altın ve demir depoladım. altmış dört tane falan demir bulmuştum. Şu an demirlerim nerede? Burada. Fazladan da buldum. Oo. Bayağı var. <laughs> En iyisi ben bir set yapayım. Setim zaten parça pinçik forever. Ne var kanks? Bakalım, setimiz sıfır. Oh yeah. Altın at, altın at, altın at. Ben birazcık daha sandık koyayım en iyisi. Altın at. Hı. Okey. Okey. Bir çık. Heh, tamamdır. Kesinlikle daha fazla sandığa ihtiyacım var. Bunları da şuraya falan koyarız. Şuraya olur, evet, buraya olur. Tamamdır, tam burası. Bu elmas kazmam kırılsın, sorun değil. Yeni kazma yapacağız. Yeah boy. Çok iyi. Şuraya sanki bir Nether'dan bir şeyler gelmiş, geçmiş, bir şeyler girmiş, gelmiş, bir şeyler olmuş gibi bir e, tat vermeye çalışıyorum. Pek oluyor mu bilmiyorum açıkçası. Şöyle yapacağız. Şurada boş kalıyor. Şunu ekle. Tamamdır. Nice. Şöyle koyabilirim. Şuralara şunlardan dur. Güzel. Tamamdır. Bu kadarlık yeter. Şimdi şuraları döşeyeceğiz. Ya da yok. Şöyle yapalım. Bazı yerlere yapalım. Şu bozmuş biraz burayı. Şuralarda bir yerde bir tane su yeri var. Umarım yerine denk gelmez. Çünkü o benim çok sinirim bozuyor.
Okey, buraları o taştan bulacağız. Evet. Burada en son baktığımda on dört kişiydi. Şimdi kaç kişi o? Bayağı var. Burada yeni insanlar geldi lan. Köye gelmişler midir? Bakalım. Ram pa pa pam ram pa pa pam ram pa pa pam. Pa pam pam. Şöyle kapat. Heh, tamamdır. Boink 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 boink. Orada o zombi seslerini falan yani bizim papağan ay papağan yapıyor bu arada. Cici kuş. Ya da taş koymayayım. Koyacaktım da vazgeçtim. Burada ben tam bir üşengecim. Evimdeki ağaçları e, kırıp sonra yeniden dikmeye bile düşünüyorum. O yüzden ben şurada kalanı kırıyorum. Hadi belle. Bu arada elmas kılıçla hızlı kesiliyor. Baltayla tabii ki de daha hızlı kesiliyor. Ama şey mantığı işte, nasıl desem. Ha, ya keskin işte, anladınız. Evet, zıplayamıyorum. Tamamdır. Geldik. Bu arada e, birilerinin evlerine lav dökmeyi denemeyin. Evleri yıkmak, yıkıyorlar direkt. Zaten lav döktüklerinde bir şey yapamıyorlar. Çünkü ateş dağılması yasak oyunda. Yani diyelim şuna çakmak döktüğünüz ev yanmıyor. Öyle. Oh, beleş experience alırım bir daha. Burada fenerleri sanırsam geri koymuşlar. Crafting table eklemişler. Başka. Ha bu arada bir ara portal açtım. Bizim oradaki portalda. Bayağı gezdim gittim, bir yerde gittim işte. Sonra çıka çıka şuradaki portaldan çıktım. Tam olarak şuradaki portaldan çıktım. Ne alaka bilmiyorum. Bizim buradan gidiyor işte. Bu da benim eski ev rahmetlik. Öyle. Bu arada burada değiller. Herkes nerede lan? Radarı alsaydım keşke. Ay üşeniyorum şu anda eve gitmeye. Benim bilirsiniz. Bir de atım var bu arada. O yüzden hep eğrimi yanında taşıyorum. Birisi çalmasın diye. Atımda zırhsız koyuyorum ki zırh da var. Demir zırh buldum şu an. Altın zırh vardı. Onu da Nether'dan bulmuştum. Ee, Blazer'ın o çıktığı yerden işte. Hebele hübele. Ben ne yapacaktım? Nether'a gideyim ben. Oradan öleceğim. Öyle öyle eve gideceğim. Eve gitmeye üşeniyorum. Yani tam bir üşengecim. <laughs> Burada umarım bu benim e, eve doğru giden yoldan gidiyordur. Yani oradaki portalda. Buraya da kırmadılarsa no problem. Kırdılarsa this is really problem.
Lütfen kırmamış olun. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Kırmışlar mı? Yok, kırmamışlar. İyi. Oh, iyi. Tamamdır. Benim eve doğru gidelim. Lava atlayarak da gidebiliriz. Bir dakika lan. O portalı söndürürlerse biz geri yakarız ki. Evet, iyi olur. Hem siz de gezmiş olursunuz. Burada kaç dakika? dokuz dakika. Nice. Yalnız benim yemeğe ihtiyacım var. I'm hungry. Yemek var mı? Umarım vardı. O piglin. Nope. Ben ya şuna bastım hadi. <laughs> Heh, tamam. Altın elma var sadece. Onu da yemem. Hmm. Altınımız yok. O zaman fight timing. Ya boy. Açlıktan ya da şunlar tarafından öleceğiz. Come here man. Yeme ya da boşver. Hadi. Lan otur. Oyun kasıyor abi, görüyorsunuz siz de. Sunucu çok kasıyor. Geber. Aa, pantolon. Beleş. Tabii ki de giyeceğim. Beleşler için giymez. <laughs> Burada üç kalbim var. Yemeğim yok. Canımı dolduramıyorum. Hoglin lazım. Bir yere kamp ateşi de koymuştum. Birileri açlıktan ölür diye. İki de koymuşum. Kanka bana dalma. Tabii ben de sana dalıyorum. Evet. Sen tuvalete çek. Yes, mükemmel buldu. Hoglin. Yemek. Come here baby. Akşam yemeğinde Hoglin var. Ouch. Hadi. Hoglin lan, yarım ka yarım açlığım kaldı. Hemen yemekle yemem lazım. Şu slotun boş, oraya gelir yemek. Please come here baby. Come here. Ee, ya da olmuyor. <laughs> Geber. Kalk lan. Boy. Lan ne oluyor? Vurmadınız ki. Geber. Geber. Aa, bir dakika, açlıktan ölüyorum. Evet. Lan, ya oyunun çıkıyor. Şimdi ha. Okey. Ne yapıyoruz?
Burada üzerlerini çakmakla yakabilirdim lan. Harbi malım. <sighs> Evet, hadi set yapalım. Çok ihtiyacım var çünkü. Ya da boş ver. Açar mısın? Bir dakika. Biz, bir dakika, odunumuz var. Şunlardan bir şeyler yapabilir miyiz lütfen? Ben Nether'a ne için gittim? Ne için? Ay şu an hiç sohbet edecek halim yok. Benim yani. Kaç dakika? Hop on iki. O zaman bu video bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.